Her şey akıllanırken acaba insan ne durumda?
Furthermore, the equation.
Arsız, usanmaz, kendini bilmez diye de abi devam ederim de çok söylemiyorum.
Erhan abi nasıl olmuş çoraplarım, ayakkabılarımı çıkarttım.
Bir şey söyleyeyim mi? Çoraplar tam troll.
Ciddi mi abi?
Hakikaten tam troll. Onlara bakınca kendime yani nasıl ciddi konuşacağım? <laughs> Bak tam ciddi bir konuya girmek istiyorum, giremiyorum. Reklam içerik var.
Abi beni tedirgin eden bana fayda sağlaması yönü değil. Benim her şeyimi duyuyorlar diyorum.
Evet, Sait abimize soruyorum. Erhan daha demin sert bir giriş yaptı. Sen kimsin abi dedi. Ben de Erhan arkadaşımın arkasında duruyorum. Abi sen kimsin?
Böyle elektrikli süpürge kuruyorsun, bütün evi kendi süpürüyor.
Elektrikli,
Kendi kendinden süpürüyor.
Psikopat, acayip bir şey.
Dayanamıyorum, sarılacağım. <laughs> Şey var,
Pandemi
Pandemi var.
pandemi var ya abi.
var.
Pandemi var.
Yok yok.
Kötü örnek olmayalım.
Bu ne ya?
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
İnşallah abi inşallah.
Sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün diğer isteklerimizi askıya aldık. Evet, Sait abimize soruyorum. Erhan daha demin sert bir giriş yaptı. Sen kimsin abi dedi. Ben de Erhan arkadaşımın arkasında duruyorum. Abi sen kimsin? Biz seni tanıyalım.
Eyvallah. Sait Ercan ben. Aslen Karadenizliyim. Yalova'da büyüdüm. İstanbul'a üniversite için geldim. 2000 yılında İstanbul Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirdim. Anadolu'da biraz memurluk yaptım. Daha sonra istifa ettim. Özel sektöre geçtim.
Hı hı.
Ve bu süre zarfında radyoculuk yaptım. Marmara FM'de bir süre radyoculuk yaptım. Dergi çıkarttım. Bir taraftan hem işimi yapıyordum, medarı maişetimi yapıyordum, hem de medya işlerine başladım. Türkiye'nin ilk sosyal medya bloğu, belki de ilk blogtur o. Sosyalmedyahaber.com'u kurdum. Hala o yıllarda sosyal medya deyince insanlar dalga geçiyor. Yeni bir şey mi uydurdunuz, o nedir falan filan diye. Çünkü insanlar sosyal medyayı bilmiyordu. Ve yine 2012 yılında sosyal medyadan tanıştığımız arkadaşlarla, bu arada ya amcaoğlum falan değil. Sadece sosyal medya üzerinden tanıştığımız arkadaşlarla Uluslararası Sosyal Medya Derneği, dünyanın ilk sosyal medya derneğini kurduk.
2000 kaçtı?
2012.
2012'de.
Ne iş yapar abi bu sosyal medya derneği?
Sosyal medya diye bir şey büyüyordu sürekli ve insanlar ne olduğunu anlayamıyordu. Bir muhatap yoktu, bir bilirkişi yoktu. Ama sosyal medya hayata da çok giriyordu. Dedi ki ya sosyal medya uzmanları, o zaman da İşkur sosyal medya uzmanlığı diye bir meslek koydu literatüre. Sosyal medya uzmanları yetiştirelim, insanlara sosyal medyayı anlatalım, doğru kullanımı anlatalım ve biz sosyal medyayı ilk yakalayan nesil olduk diyebiliriz.
Şimdi dijitalizm diye bir olay var. Her şeyde var. Dijital saat var.
Dijitalizm çağı aslında.
Dijital buzdolabı var. Dijital artık bilmiyorum, biz hanım almayı düşünüyoruz. Böyle elektrikli süpürge kuruyorsun, bütün evi kendi süpürüyor.
elektrikli süpürge.
Kendi kendinden süpürüyor.
Psikopat, acayip bir şey.
Akıllıdır o. Akıllı süpürgedir.
Ya akıllı dijital işte.
Akıllı saat, akıllı ev.
Yani
Her şey akıllanırken acaba insan ne durumda?
Kitap dediniz de Sait abi sen o kitabı imzala. Biz de buradan bir takipçimize o kitabı hediye edelim, olur mu abi?
Olur. Seve seve olur olur.
Yani
Yorum
müthiş zeka. Biz bunu nasıl düşünemedik? Sen anında nasıl aklına geldi?
teşekkür ederim. Ben yeni medya.
yapan bir kardeşimize
Aynen. Bir çekiliş düzenleyelim hatta şeyde, sayfamızda.
3 yapalım. Biraz olur.
Eyvallah.
Dayanamıyorum, sarılacağım.
<laughs> Abi şey
Pandemi
Pandemi var.
var, pandemi var ya abi.
var.
Pandemi var.
Yok yok.
Kötü örnek olmayalım.
Bu ne ya? Şimdi bu çıktı bak.
Aferin. Yönetmen şu anda kafayı yedi içeride.
Düşüyordum tamam.
Bu ne ya? Şimdi böyle bir de ayak çıktı değil mi şimdi?
Ama ayak abi, bir sağ ayak, bir sol ayak
Abi abi.
Evet.
abi. O da güzel.
Abi dijitalizm ne demek?
Şimdi her çağı adlandırdığımız bir şey var. Rahmetli Cemil Meriç diyor ya, izimler idrakımıza giydirilmiş deli gömlekleridir.
Neler abi?
İzimler.
İzimler idrakımıza giydirilmiş deli gömlekleridir. Her çağda bir izim. Dijitalizmde şunu yapmaya çalıştım. Dijitalizm çağını onlar şekillendirmesin. Biz şekillendirelim ve ruhu olan, kalbi olan, merhameti olan bir dijital çağı biz kuralım. Robotlaşmayan, merhametini kaybetmiş, vicdanını kaybetmiş bir çağa müsaade etmeyelim. Onların dijitalizm hayali çok başka. Batının ve küresel aklın. Oysa bizim Doğu medeniyetinin çocukları olarak bizim dijitalden anladığımız başka bir şey. Yani dijitalde bir grup kurup sabah namazına da gidebilirsin ki bizim var böyle bir grubumuz.
Dem baba, dem baba. Dem baba, dem baba. Dem baba, dem baba.
O dijitali başka şey için de kullanabilirsin. Arayıp Mustafa kardeşim telefonla değil mi? Sabah namazını kıldım mı? Kalkıyorum şimdi. Ya da hadi bugün bir Osmanlı camisinde kılalım hep beraber.
Dijitalin içerisine girdiği zaman insanlar daha çok yalnızlaşmıyor mu yani? Hani
Diyorum ki dijitalizm şunu sağlıyor. Sosyal insanları asosyal yapıyor, asosyal insanları sosyal yapıyor.
abi nasıl?
Sanal dünyada mı?
Evet.
Abi onu şöyle,
Siz bunu kendi arkadaşlarınıza düşünün bak.
biz bununla ilgili
Sosyal bir arkadaşın varsa sanalda asosyalleşiyor.
Ben
Asosyal varsa da sanalda sosyalleşiyor birden. Ben böyle fenomenlerle bir araya gelip konuşamadığını gördüm. Futbol oynayamıyor. Konuşamıyor dedim bari kalede de top çarpsın. Bak pikniğe gittik şey taşıyamıyor.
<laughs>
Ya bildiğin çaydanlığı Sait abi, Sait abi dedim hacklenmiş bu. Aynı çocuğu şey gördüm. Şöyle bir paylaşımını gördüm İstanbul'da İETT otobüsünde. Bugün de halkın arasında karışalım dedim diyor. Sonra mesaj yazdım. Ya dedim senin araban yok ki. Abi diyor böyle deyince çok like geliyor diyor.
Allah. Etkileşim arsızlığı.
Evet.
Allah Allah.
Arsızlığı diyelim. <laughs>
Yani aslında bu biraz daha herkesleşme sendromu.
Abi
Odada ne varsa, akımda ne varsa onu yapmak ve etkileşim için hakikaten her şeyi yaparlar. Çünkü yeni değer, dijital değer artık etkileşim ve like.
Aynen.
unutulan şey şu değil mi? Yani aslında biz bir bölümde yaptık ya, o sanal alemin de Rabbi. Yani biz sanal alemde bambaşka, işte bahsettiğin kişi bambaşka bir kimliğe bürünüyor. Orada kendince bir dünya kuruyor ve onu yaşamaya çalışıyor. Fakat bunu yaşarken aslında Rabbinin oraya da hakim olduğunu, Rabbinin orada da onun yanında olduğunu unutuyor.
Aynen öyle.
Kendine yalancı bir dünya kurup o yalancı dünya içerisinde bir yaşam sürüyor.
Aynen. Onu bir oyun gibi görüyor ve ben mesela şu anda birçok kanalda görüyorum o kişiyi. Çok eskiden de Sözlük'te tanıştığım bir arkadaşla trolldü hakikaten, Sözlük'te troll gibi yazıyordu. Ya üstad dedim sen birebir de çok böyle beyefendi. Sanalda ben seni tanıyamıyorum yani hani.
Dedi onun dedi nickini söyledi. Benim onunla bir alakam yok. O benim aygıtım, ben onu kullanıyorum dedi. Nasıl ya dedim. Onun dedi günahı falan beni bağlamaz dedi. O anki gözlerimi falan çekseydiniz böyle <laughs> şey, o kadar şaştığımı hatırlıyorum.
Yani orada kendinden bağımlı ama bağımsız simülasyon oluşturmuş.
Evet.
Orada olmak istediği veya oldurabildiği şekilde bir yaşam sürüyor.
Ya sihirli şey bu. Orada olmak istediğimiz kişiyiz. Hayalimizdeki kişiyiz. Hayalimizdeki Said Ercan kimse oyuz. Mesela şöyle bir resimle fularla yazarız. Kravatla şöyle bir şeyle, değil mi? İş adamıyız.
Sana da yakıştı abi ya abi.
Yakıştı hakikaten. Onun için aslında o kimlik sürekli olarak değiştirebildiğim bir kimlik. Ama gerçek hayattaki kimliğini bu sefer ne yapıyorsun? Geriye atıyorsun.
Evet.
Neyi kaçırıyorsun? Hayatı kaçırıyorsun. Aileni kaçırıyorsun. Sevdiklerini kaçırıyorsun. Belki alt komşunu, kapıcıya günaydın demeye kaçırıyorsun ama sosyal medyada binlerce kişiye, 1700 kişiye günaydın diyorsun mesela.
Evet.
Bu kadar çok şeyi kaçırdığı halde asıl kaçırdığı şeyin challenge veya yeni bir akım veya onu kaçırmanın korkusu, gündemi, sosyal medyadaki gündemi kaçırmanın korkusu bunları kaçırmanın önüne geçmiş.
Aynen. Onun da bir ismi var biliyorsun.
Evet, fear of missing out.
FOMO.
FOMO.
Çalışmışlar şimdi.
FOMO hastalığı, Fear of Missing Out, bir şeyleri kaçırma hissi. Yani şu an biz konuşurken ne oldu, kaç like geldi, kim nereye baktı, aslında sayıya indirgeniyor. Mesela son dönemde Amerika'da, İngiltere'de Müslüman olduğunu açıklayan profiller var. İşte ben Müslüman oldum, sebeplerini de açıklıyor. Bir bakıyorsun kısa da takipçi sayısını ben 1000'den 50 bine çıkan gördüm bir gecede.
Türkiye'den oraya destek.
1000'den 50 bine.
Evet, bir gecede. Çünkü insanlar
Abi bu Habib Nurmagomedov.
Habib Nur
Nur
Kim biliyordu?
Muhammed.
Sen biliyor muydun abi?
Muhammedoğlu aslında bak.
Tanıyor muydun?
O oğlu demek Habib Nur Muhammedoğlu ismi aslında.
Yani kimse tanımazken adam sırf Müslüman olduğu için bir müsabakaya girdi. İşte karşısındaki adam da Müslümanlara laf eden, kendini bilmez, arsız, tipsiz, değişik böyle hiç sevmediğim bir tip.
Tekrar yapsana. Tekrar.
Arsız, usanmaz, kendini bilmez diye de abi devam ederim de çok söylemiyorum.
Erhan Sait abi sorularımıza geçelim. Sait abi çok güzel tişörtü var. Bir göstersen onun anlamını, bak dikkatimi çekti. Şöyle aç göster ya.
Abi şöyle, senin olayın aslında bu. Her şey için teşekkürler diyor televizyona ve kendi intihar ediyor. Şimdi ben bu tişörtü bu program için özellikle giydim. Televizyon intihar etti. Biz dijital çağa girdik. Televizyon da aslında bir dijital iletişim aracıydı. Fakat eskide kalmış bir iletişim aracı artık. Televizyondan ziyade platformlar var, sosyal medyalar var, uygulamalar var. Çeşit çeşit belki hiç yetişemediğimiz şeyler var. Zararlı tarafları da var, hepimiz biliyoruz ama yararlı tarafları da var. Ne gibi yararlı tarafları var? Bugün ben bütün, bütün işlerimi telefon üstünden halledebiliyorum. Her şeyimi, istisnasız. Ama bir de kötü tarafları var abi. Ne gibi? Doğmamış çocukların artık sosyal medyaları var mesela.
Bu bağlamda bir şey daha ekleyeceğim abi.
Ya bu
Mesela Elma X7 bir şeyden bahsediyoruz. Bir telefondan bahsediyoruz. Google bize şey çıkartıyor, reklam çıkartıyor. Bu nasıl bir aygıt ki bizi duyuyor, bizi görüyor, her türlü ihtiyacımızı pat diye önümüze reklam diye çıkartıyor. Bunlarla ilgili bizi aydınlat abi.
Ya da mesela fotoğraf çekiyoruz ya, bizim fotoğraf albümlerin içerisinde tanıdığı kişileri gösterir mesela. Yüzleri alır, pat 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 kişileri gösterir.
Aynen öyle.
Facebook'ta da var bu mesela. Bu kişi mi diyor, çat çıkartıyor abi. Ya sen nasıl yaptın bunu, neye göre?
Aslında o etiketle tabii eskiden bize önce bir uygulama olarak geldi.
öncesinde hatırla etiketlemezdi. Biz seçerdik işte bu Mustafa derdik, bu Yakup derdik, bu Erhan derdik. İlk başta biz bunu yaptık.
Hı.
Hatta arkadaşımız kaslı adamı bile bu derdik yani. Hani onlar bizden öğrendiler bunu ve şu anda fotoğraf atınca direkt kendi etiketliyor.
Evet.
Biz verdik yani bunlara.
Biz verdik. Hatta yine hatırla 10 Years Challenge vardı. 10 yıl önce neydim, 10 yıl sonra neydim?
Hı.
Orada aslında sosyal ağların yapay zekasına biz dedik ki normalde o süreç dünyadaki yapay zeka gelişimi için bir yıllık sürecek bir süreçti. Böyle bir challenge yaptılar ve biz o bilgileri vererek o işi belki de bir ayda tamamlamalarını sağladık.
Allah.
Çünkü eskiden böyleydim bak Said'in sakalsız hali buydu, sakallı hali bu. O da sana dedi ki sen 10 yıl sonra muhtemelen böyle olacaksın. Seni şimdiden ben kodluyorum dedi. Biz datayı besliyoruz. Hatta ben size başka bir şey söyleyeyim. Şimdi gacha var değil mi? Biz bir siteye girerken bu şifre soruyor ya sana şurada hangileri musluk, hangisi üst geçit,
Ne var abi?
Kaydediyor.
Ha tamam tamam.
hangisi şey. O da şu. Her yerden Google'un çektiği fotoğraflar var ve onları tanımlamak istiyor, ayırmak istiyor.
Allah Allah.
Bize onu yaptırıyor aslında.
Nasıl abi nasıl?
Ay yuh ya, ben de diyorum ki ben robot değilimi kanıtlamaya çalışıyorum orada.
Yani bu bir tanesi ama böyle bir sürü şey var aslında. Yani şimdi mesela ben şuna karşı değilim. Elma bilmem ne konuştun, karşına elma çıktı. Kötü bir şey değil ki bu. Yani benim onu aradığımı gördü ve bana uygun
Faydalı bir şey aslında.
Abi beni tedirgin eden bana fayda sağlaması yönü değil.
içerik, reklam içeriği.
Benim her şeyimi duyuyorlar diyorum. Ben paranoya yapmaya Ben diyorum ki abi teori olarak selfie kamerası da arka kamerayla yeterince işlerini göremediler.
Evet, aynen öyle duyuyor.
Öne de kamera koydular. Selfie diye moda ettiler.
Zaten şu anda son çıkan modellerde 4 tane kamera var. Ne yapacaksın 4 kamerayı?
Genişi var, şeyi var.
İyi çekiyor.
Mesela bak selfie fotoğraf kalitesi açısından kötü bir fotoğraf değil mi?
Evet.
Şurada bir tane kocaman adam kafası, arkada silik 3 tane adam.
Evet.
Mesela şöyle duralım değil mi?
Çek de abi bir tane. <laughs>
Ama bunu dünyaya lanse ederken hakikaten bir ben de kullanıyorum şu anda. Edward Snowden Amerika'dan kaçtı. 9-10 yıl oldu. Şu an geçici sığınmayla Rusya'da. Nerede yaşadığı belli değil adamın.
Kim bu adam abi?
Selfie bulan adam mı?
Edward Snowden Amerika'nın kirli çamaşırlarını ortaya çıkartan adam. 5 tane dijital gözden bahsetti. 5 ülke dijital istihbarat yapıyor dedi. Yani bugüne kadar bilgilerin sadece %1'i açıklandı. Hangi ülke hangisini dinliyor falan. Bir şey dedi. Çok bizimle çok ilgiliydi Edward Snowden. Dedi ki selfie neden bir anda popüler oldu? Çünkü selfie ile beraber yüz tanıma işlemi hayata geçti. Çünkü Çin'de 150 milyon kamera var şu anda.
Havalimanlarında. O.
İnsanları tık tık tık, hatta sana diyor ki şu an yanından bir tane koronalı geçiyor, dikkat et falan filan diyor.
Onu da WeChat diye bir şeyle
Allah Allah.
Bizde
sağlıyorlar.
WeChat'te onların ki WhatsApp.
yıllar önce Mobese kurulurken bu aslında tartışma konusu olmuştu. Ben çok iyi hatırlıyorum. Bizi artık her yerden izleyecekler. Her sokağa Mobese vesaire bayağı bir gündem olmuştu. Ama şimdi zaten o kadar alıştık ki.
Ama bunlar farklı. Çin'inki biraz daha akıllı kamera gibi düşün.
Yok şey olarak söylüyorum abi. O kadar gelişti ki, o kadar biz de alıştık ki.
Yani seni
Şu an bana çok normal geliyor. Hatta olumlu geliyor.
Olumlu kullanılırsa çok olumlu da bir şey. Düşün, adam korona, bunu telefondan görüyorsun, kim olduğunu biliyorsun, tanıyorsun. Bütün datası kayıtlı. Ama bu data nasıl kullanılıyor?
Ama iyi yandan bakmamak lazım Sait abi şimdi.
Evet. Dataya sahip olan dünyaya sahip olur.
Çok güzel motto.
Dünyanın yeni madeni datadır. Petrol değildir.
Data maden. Ne bu abi data madenciliği?
İşte big data dediğimiz, büyük veri dediğimiz, mesela işte Ankara'nın verisi bir small datadır. Küçük bir datadır. Change.org diye bir site var değil mi?
İmza kampanyası.
İşte imza kampanyası. Bu aynı zamanda şu demek değil mi? Türkiye'nin en son köyüne kadar nerede ne var, hangi tepkiler var biliyorum, istediğim zaman kaşırım demek değil mi? Adam keyfine mi o siteyi host ediyor? Keyfine mi domine ediyor? Yani çok büyük maliyetler bunlar.
Biz de zannediyoruz ki işte arkadaşımın bilmem ne şey için hadi yardım kampanyası tak.
Ücretsiz de mi bir sosyal ağlar?
Hı hı hı.
Peki şöyle bir soru.
Niye ücretsiz?
Bir şey ücretsizse ücretsizsiniz.
Yazık.
Yani neden bu kadar şey bir adam ücretsiz versin?
Ücret bizim hayatımız.
Tüketecek.
Ama bize eğlenceyle geliyor ya. Arka planını kimse düşünmüyor.
Abi şimdi TikTok diye bir şey Çin, Facebook, Twitter gibi ağlardan sonra ben burada eksik kaldım kafasıyla piyasaya sürdü. Güzel de pazarladı, iyi de para harcadı bunlara. Bu TikTok'un gayesi neydi?
Evet.
Nereden çıktı bu mevzu? Bizim hayatımıza nasıl bu kadar girdi? Bundan bahsediyorum.
Şimdi benim bir tane yazım var. Bulabilirler onu. TikTok insanlık aç diye bir yazı yazdım.
TikTok'a girmeli miyiz abi?
Ben açıkçası yani TikTok'taki arkadaşlar bana diyor ki sana diyor gel TikTok'ta mavi tık verelim <laughs> gir diyor. Ben dedim yok, ben oraya girmeyeyim ya. TikTok Türkiye'ye girerken inanılmaz reklam verdi. Her YouTube videosunun altına reklam verdi. Hatırlayın o reklamları. Her yer TikTok. Niye? Çünkü oradan amacı, birinci amacı para elde etmek değil. Kar, hatta para veriyor izlenenlere falan. Amacı data toplamak. Türkiye hakkında kullanıcıların datasını toplamak. Rusya da girdi Türkiye'ye, arama motoruyla girdi. Hatta Rusya İslami Facebook yapmaya çalıştı. Türkiye üzerinden başarılı olamadı.
Yani
Şimdi abi şey dedin, zamanımız da daralıyor. Çayını da doldurdum sıcak sıcak bu arada. Onu da vereyim hemen.
Evet, çay güzel oldu.
Sana iyi hizmet ediyorum abi.
Muhabbet de açılıyor böyle ya. Bize sabaha kadar buradayız, yetmedi süre.
<laughs> Şimdi abi az önce TikTok dedin, bir de müzik dedin abi. Bu senin abi yok yok dökülüyor.
Ya da uzatıyorum, vermiyor. Dikkat ettiniz mi?
fark ettim abi.
Hayır ben Sait
Ne amacı ne ben çözemedim.
Bak bu kamp moduna kendini, beni de kamptan zannettim.
abimin üzerinin yanmasını istemediğim için ben Sait abimin üzerinin yanmasını istemediğim için kapağı iyi kapattım.
Teşekkür ederim.
Şöyle koyayım abi. Şimdi abi şey dedin, TikTok dedin, orada müzik dedin. Şimdi bir de senin üzerine çok yürüyen bir tayfa var. Bunlar K-popçular.
Beni çok seviyorlar.
Benim <laughs>
K mi K mi? K mi pop mu? K.
Yanlış söylersen linç ederler.
K-pop ya.
Bak arkadaşlar yorumlara
Ne o?
Yok arkadaşlar ben hiçbir şey yapmadım. Zaten 1700 takipçim var.
K-pop nedir ya?
K-pop, K-pop,
K-pop.
K-pop mu?
K-pop ha.
K-pop mu?
Abi
K-pop, K-pop, K-pop.
Bak onu deme.
Açılımı ne abi bunun?
Linç ediyorlar. Dikkat ettiniz mi? <clears throat> Özellikle gençler ve 10-15-20 yaş arası Z nesli, siz sosyal medyada yanlış bir şey yazdığınızda hemen herhangi bir paylaşımda altınıza o öyle yazılmaz böyle, öyle okuma böyle diyor.
Tabii abi bize neler neler geldi ya.
Bunun sebebini söyleyeyim mi size? O çocuklar da bilmiyor sebebini. Onlar da yeni öğrenecekler. Bu yeni dünya düzenini kurgulayanlar kelime bulutlarıyla ve kategorilerle anında onu çevirerek yapay zeka kodluyor.
Said Ercan bir tweet attığında sensitif analiz dediğimiz bir analizle pozitif, negatif, nötr diye sıralanıyor. Ben eğer orada bir kelimeyi yanlış yazarsam yapay zeka onu anlayamıyor. Ben K-pop yerine K-pop dediğimde yapay zeka onu tanımlayamıyor. Tanımlayamadığı için de benim doğru söylememi istiyor.
Ya senin üzerine çok abi, Sait abinin üzerine çok yürüyorlar bu arada.
Abi bizim
Aşırı,
şuna geleceğim.
Şeyde, Twitter'dan özellikle.
hakikaten. Evet. Çünkü bizim köşelerimiz var. Bizi istedikleri gibi yuvarlayamıyorlar.
Evet.
İstedikleri gibi yuvarlasalar onları bize demezler. Köşesi olan adamları sevmiyorlar. Duruşu olan adamları, kırmızı çizgileri olan adamları sevmiyorlar.
Biz abi işte söylediğin gibi ben şuna geleceğim Yakup'tan.
Anladım.
Biz kırmızı çizgileri olan bir milletiz. Millet olarak böyleyiz. Hamdolsun Müslüman da bir milletiz.
Evet.
Yani bizim dini değerlerimiz var. Bizim bunca değerimiz varken ve biz bunlara sahip çıkarken çocuklarımıza bu eğitim bazında, yani şimdi çocuk bağlanmış ona. Biz de çocuğa dini eğitimi de vermeye çalışıyorsun sen. Küçük yaşlardan itibaren bunu yapıyorsun. Dini, milli, kültürel değerleri öğretiyorsun, öğretmeye çalışıyorsun. Fakat bir yandan da çocuğun gördüğü modernizm kavramıyla gelen işte böyle dijital mecralarda yaşanan durumlar var. Herkesin popüler gördüğü, herkesin çok beğendiği, herkesin bulunmak istediği, beğenilmek istediği.
Şimdi abi bu bir parantez. O Korean pop mu? Çünkü hani süremiz de daralıyor. Şunu da ona ekleyerek açmanı isteyeceğim. Çocukların bir dijital medya okur yazarı olmasıyla ilgili hani toplumda nasıl ki insanlar, ben mesela ikili ilişkilerimde, arkadaşlık ilişkilerimde nasıl belli bir çizgilere sahipsem, abi kardeş ilişkimizde nasıl bir sınırlarım varsa, ama sosyal medyada 40 yaşındaki adama babasının oğluymuş gibi ensesine şamar atacak gençler var. Ya ben bir oyun oynarken küçük bir çocuk sesi geliyor. Aslan çok böyle gürültü yapıyorsun diyorum. Ya sen sus, senin kaç kilin var diyor bana. Anladın mı? Kaç kilin yani kaç kaç adam öldürdüm falan yapıyor. <laughs> Normalde bunu o çocuk bana diyemez ama orada o haddi buluyor. Şimdi bizim bu Korean popçulara karşı bir kendimi gösteremem, korkuyorum.
Beni niye gösteriyorsun ya?
Bu kadar korkmam.
<laughs> Allah ya.
Yani benim çok kaybedecek bir şeyim yok arkadaşlar. <laughs> 101 takipçim var.
Ben hiç yaklaşmıyorum.
Abi
Hacklenince takipçisi artar ya.
aynen.
<laughs> Ben hiç yaklaşmıyorum.
Şimdi bu bağlamda abi hem bu tür güruhlara karşı siber zorbalıklar söz konusu, çocukların bir şekilde bilinçlenmesi lazım. Bunun eğitimini, yani bu toplumsal olarak sosyal hayatımızda nasıl bir kurallar bütünü varsa sosyal manada sosyal medyada da bir kurallar üzerine yaşamamız gerekiyor. Bunu oluşturmamız gerekiyor. Ya bununla ilgili böyle kapsayıcı bir açıklama bekliyorum sen. Gel ben de ihtiyaç duyuyorum siber zorbalığa da maruz kalmış birisi ve tanıdıkları olan birisi olarak.
Ama büyük fotoğrafta şu basit birkaç şey var. Onları bilirsek hem dijital okuma yazma kolaylaşacak hem de çözümü daha kolay bulacağız. Birincisi, bu adamlar dünya nüfusunu düşürmek istiyorlar. 500 milyona düşürmek istiyorlar. Amerika Georgia eyaletinde 1981 yılında bunun heykelini yaptılar. 10 emri. Birinci emir şu. Dünya nüfusunu 500 milyona düşür. Hala duruyor orada.
8 dilde yazdılar bunu. İkinci emir, dünyadaki bütün dilleri tek bir dilde birleştir. Dikkat edin, az önce diyorsun senin kaç kilin var? Senin kaç öldürdüğün insan var demiyor oyunda mesela.
Hı hı.
Gittikçe kavramlar daha İngilizce olmaya başladı değil mi? Daha şey olmaya başladı günlük dilde. Ve dinleri, inançları ve gelenekleri yönet diyor üçüncü madde. Eskiden müşterinin istediğini yaparlardı. Şimdi müşteriye rağmen yapıyorlar. Çünkü birileri girin diyor. Paradan korkmayın diyor. İstediğiniz para kadar para size vereceğiz diyor. Birincisi cinsiyetin bitmesi lazım. Üremeyi bitirecekler çünkü. Gıdalar mıdalar dünyada biliyorsunuz artık GDO, MDO, dünyadaki bütün sistem artık yediklerimiz dahi bizi ne yesen olsun. Artık dünyada gerçekten organik gıdaya ulaşma sıkıntısı vardı. Biyolojik alanda çalışıyor. Sosyal medyada ne yapacak? Sosyal medyada bu tür müzik gruplarıyla o çocukların hiçbir suçu yok. Hepsi pırıl pırıl çocuklar. Bu arada ben dijital çocukları seviyorum. Şundan seviyorum. Yeni gençlik mesela dikkat edin. Şeker dahi kullanmıyor. Spor yapıyor. Sağlığına dikkat ediyor. Sadece bu manevi yönde bir sıkıntı var. Orada da önlerinde rol model sayısı çok az var. Çünkü biz o mahalleyi mesela orası bir jungle gibi, bir vahşi orman gibi. Oysa yaşadığımız dünya milli park. Hani İsmet Özel'in bir sözü var ya, orman değiliz artık milli parkız diyor. Milli park her şey belli, ev belli, işte hastane belli ama orası bir vahşi orman. Biz çocukları önceden oraya yollamışız. Arkadan biz dijital göçmen olarak oraya göçmüşüz. Bu dediğim psikolojik bir tabir. Dijital yerliler, dijital göçmenler. Dijital yerli, dijital içine doğdu. Onlar bizim kadar korkmuyor. Çünkü içine doğdu. Onlar tehlikelerin de çok farkında değil. Biz eski dünyayı biliyorduk. O dünyayı gördük ve dijital göçmen olarak oraya bir göçtük. Bir dakika, çocukları önden yollamışız. Mars'a giden ilk koloni gibi düşünün. Sonra biz gelmişiz. Bir dakika, ne yapıyorsunuz siz? Çok tehlikeli. Ama çocuk onu bilmiyor. Ya bak, mahalle maçı yapmak gazozuna daha güzel. Sen niye burada FIFA oynuyorsun? Çocuk diyor ki abi ben onu bilmiyorum, pardon. Topla bana 22 kişiyi mahallede, geleyim ben de oynayayım. Sokakta oynamak istiyorlar. Hakikaten özeniyorlar. Ama o bilmediği dünyayı anlatmaya çalışıyoruz ona. Onun için biz dijital dünyayı yeniden imar edeceğiz. Ve bu çocuklar dijital yetimler. Dijital yetimleri sosyal medyanın kaderine terk etmeyeceğiz. O küresel projenin kaderine terk etmeyeceğiz. Oyunsa oyununu biz koyacağız ya. İçerik kraldır. Kim yetiştiriyor çocukları şu anda? Anne baba mı yetiştiriyor, dijital mi yetiştiriyor?
Dijital
Önüne önce tableti mi veriyorlar, dayıyı teyzeyi mi veriyorlar?
Tablet.
tableti veriyorlar.
Kuzenini tanımıyor çocuklar.
Öyle.
Çoğunun kuzeni de yok artık. Çin'de bir çocuk politikası. Ne demek bir çocuk? Dayı teyze yanlar yok, üstler yok. Abla yok, abi yok, değil mi?
Öyle.
Kardeş yok, dayı
Hiçbir
Anne baba
yok.
şey yok.
dede.
Bitti. Ne yapacak? İlk tanıştığı kişi tablet, telefon ve bu çocuklar çok vefakar. Kime karşı? Kendisini yetiştiren tablete, televizyona, telefona karşı çok vefakar. Onun için lütfen mesela bu tür programlar yaygınlaşmalı. Onların dilini daha çok konuştuğumuz programlar yani yaygınlaşmalı. Bak bunu izle. Tamam izleyeyim. Yani o dijital bataklıkta gezerken bir pınar görsün.
Altında durulsun, kendine gelsin, değil mi? İçerik ürettik de izlemediler mi? Çok güzel müzikler yaptık, dinlemediler mi? Ben şimdi bu çocuklara kızıyorum. Dinlemeyin diyorum. Kimi öneriyorsun diyor. İçerik kraldır. Bu kardeşlerimiz dijital yetimlere sahip çıkacağız. Anne babalar, çocukların çocuk olmasını bekliyorsak anne babalar anne baba olacak. Kardeşler, abiler abi olacak. Herkes, ben yetişkinlerin daha çok bağımlı olduğunu düşünüyorum. Çocukların kötüye kullanım kurbanı olduğunu düşünüyorum. Bunu her zaman ben onların yanındayım.
Eyvallah.
Bugün 10 yaşındaki çocuk sevgiyi onlardan öğrenim diyorsa başkası ona sevgiyi öğretmemiştir. Gittikçe bu tür içerikler artıyor. Ben teşekkür ederim. Yani bu program çok keyifli, güzel program. Yani orijinal şeyler yaptıkça, dijitaldeki ağırlığımızı, o mahalledeki ağırlığımızı arttırdıkça kazandığımız kardeşlerimizin sayısı da artacak.
Abi son hani kapatmadan önce şey diyeyim. Sizin videolarınızı bana bir hocam önermişti. Mesajda şu yazıyordu. Mustafa, bu adamı dikkatli dinle. Bu adam gerçekleri söylüyor. Betül hocam buradan selam olsun. Çok verimli, çok keyifli. Ya arkadaşlarım da eminim aynı şeyi düşündüklerini de biliyorum abi. Çok zevk aldım açıkçası.
Ben de çok mutlu oldum, çok zevk aldım. En güzeli sizi tanımak.
Evet arkadaşlar, programımızın sonuna geldik. Bizi dinlediniz buraya kadar herhalde, öyle ümit ediyorum. Son olarak kanalımıza abone olmayı olsunlar değil mi abi?
Tabii hemen şurada mıydı?
Evet abi, hemen tıkladın oldular. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün başka isteğimiz yok. Bir sonraki bölümde, bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.